Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzun konusu tradingview nedir ve nasıl kullanılır? Bu gördüğünüz tradingview.com bizim kripto paralar ve diğer tüm piyasaları takip edebileceğimiz bir veri analizi sitesi. Burada sağ üst köşede ücretsiz deneme ve giriş butonu görüyorsunuz. Burada ücretsiz deneme kısmından kendinize basit bir hesap alabilirsiniz. Ben daha önce almıştım. Buradan şimdi başlaya tıklayarak Google hesabınız ile giriş yapabilirsiniz. Ben şu an giriş yapıyorum. Şu anda sağ üst köşede giriş yapa tıklayarak giriş yapıyorum. Burası bizim TradingView ana sayfamız. Burada gördüğünüz gibi hesabını yükselt kısmı var. Biz hesabı yükseltmeyeceğiz. Ücretsiz hesabı kullanacağız. Ücretsiz hesapta yeterince ücretsiz hesap ile neler yapabiliriz ona bakacağız. Eğer daha yüksek bir hesaba geçiş yapmak isterseniz sizler yükseltebilirsiniz. Burada yukarıda sembol kısmı var. Örneğin dolara bakacaksak biz buraya USD yazmalıyız. Ve doların neyle kıyaslayacaksak, örneğin Türk lirası ile kıyaslayacaksak dolar Türk lirası yazacağız. Biz burada daha çok kripto paralara bakacağımız için BTC yazıyoruz ve burada sağ köşede kripto var. Bunu seçiyoruz. BTC'yi de genellikle dolar bazında incelemeniz. Yani BTC TR'yi biz incelemiyoruz. Direkt BTC USD yazarak Bitcoin'i dolar olarak analiz edeceğiz. Burada sağ köşede Coinbase, BitBuy, Binance, Bitpanda gibi isimler var. Bu da bu borsaların verilerini çektiğini gösteriyor. Örneğin Huobi, Bybit, Bitpanda. Peki bunlardan hangilerini seçmeliyiz? Şimdi biz CoinMarketCap.com tüm piyasada Bitcoin'in ne kadar hacminin olduğunu, yani ne kadar alım satımın yapıldığını bize gösteren bir web site. CoinMarketCap.com'a gidip arama yerine BTC yazarak Bitcoin'in hangi borsada daha yüksek hacmin olduğunu görmemiz gerekiyor. O yüzden de burada piyasa tıklıyoruz ve piyasalarda gördüğünüz gibi Coinbase ve Binance başı çektiğini görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi Coinbase çok yüksek bir dolar hacmi var. Bitfinex veya Kraken. Biz burada BTC yazdığımız zaman sağ köşede Coinbase olan kısmı seçiyoruz ki gerçekten Bitcoin'i daha iyi analiz edebilelim veya diğer kripto paraları. En yüksek hacmin olduğu borsayı seçmeliyiz. Şimdi burada takip ede tıklayarak takip edebilirsiniz. Alarm kurabilirsiniz burada. Burada tam özellikli grafikler var. Burada Bitcoin'in Bitstamp, Bybit, Bitfinex gibi borsalardaki fiyatlarını görüyorsunuz. Burada da diğer borsalardaki fiyatlarına geçiş yapabiliyoruz. Bu borsalardaki fiyat farklılıkları taleplerden olabilir. Örneğin Bitfinex'ta 50.000 dolarken Coinbase'de daha yüksek olabiliyor. Yani o fiyatlar arbitraj ile kapatılıyor. O yüzden bunlara pek takılmayın. Biz en yüksek hacimli olan borsada yapıyoruz ki gerçekten doğru analiz edelim. Burada tam özellikli grafiğe tıklıyorum. Bu bizim analiz sayfamız. Peki burada gördüğünüz bu grafik ne anlama geliyor? Ve bunlar ne anlama geliyor? Size tamamen bunları anlatacağım. TradingView'da neleri kullanabiliyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle burada sağ köşede bir adet izleme listesi ve ayrıntılar kısmı var. Burada sizde bunlar gözükecektir. Bunları temizleyebiliriz. Bu şekilde üzerlerine tıklayarak sembolü silebiliriz veya sembol ekleyebiliriz buraya. Bu izleme listesinde istediğimiz tüm kripto paraları buraya ekleyebiliyoruz. Burada sağ üst köşede listeyi temizle diyerek tüm listeyi temizleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda hiç kafamız karışmıyor. Tabii ki ücretsiz deneme sürümünde reklamlar çıkabiliyor karşımıza. Biz şu anda herkesin ücretsiz deneme sürümünde olduğunu düşünerek burada gösteriyoruz. Burada izleme listesine diğer kripto para birimlerini ekleyebiliriz. Yine burada kriptoyu seçerek Ethereum'u ekleyebiliriz veya Litecoin'i ekleyebiliriz. Cardano'yu ekleyebiliriz. Ve burada da birbirleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hızlıca. Ve burada bayrağa tıklayarak da bunları kırmızı listeye ekleyebiliyoruz. Kırmızı liste ise bizim işlem yaptığımız listeler olabilir. Buraya çoğaltabiliriz veya burayı kapatabiliriz. Burada alarm var. İstediğimiz fiyata alarm koyabiliyoruz. Bu kısımlarda haberler ve diğer coinlerin haberleri gözüküyor. Burada veriler gözüküyor. Bunlara fazla girmiyorum. Diğer haberleri görebiliyorsunuz. Takvimleri görebiliyorsunuz. Fikirler var. Ve burada sohbet ekranı var. Gördüğünüz gibi burada sohbet edilebiliyor. Burada da genel sohbetler. Burada yine fikir yayınları var. Bu kısmı önemli olan buradaki şu izleme listesi aslında. Şimdi ben burada ayarlar kısmını göstereceğim. Ayarlar kısmında biz ne yapacağız? Ayarlar kısmında ölçeklere gidiyoruz ve burada sembol ismi etiketi ekleyebiliyoruz. Buradaki ayarları siz kendinize göre yapabilirsiniz. Şimdi bunlar bu kadar önemli değil. Bunları ben atlıyorum çünkü bizim tamamen sade bir şekilde anlatmamız gerekiyor sizlere burayı. Burada gördüğünüz gibi sol üst köşede mum grafikler var ve içi boş mumlar var veya çizgi grafikler var. Biz burada daha çok mum grafiği kullanıyoruz ki fiyatın nerede açıldı, nerede kapandı, en yüksek fiyat ne, hepsini görebilelim. O yüzden mum grafiği koymamız gerekiyor. Burada 4 saatlik grafik favorileri ekle diyorum. 15 dakikalık grafik favorileri ekle diyorum. Bir günlük grafiği favorileri ekle diyorum.
Ve burada da bir de 1 saatlik grafiği favori ekle diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi favorilere ekle dedikten sonra burada 15 dakikalık grafik, 1 saatlik ve 4 saatlik grafik bulunuyor. Şu anda burada 4 saat seçtiğim zaman her bir mum 4 saatlik dilimi ifade ediyor. Yani bu şu demek, 4 saat boyunca en düşük fiyat 50.555 dolar, en yüksek fiyat ise 51.229 dolar. Bu 1 saatlik der isek şuradaki 4 tane mum aslında şu 4 saatlik tek mum diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi bu mum 10 aşağıda bu mumun saat 14.00'daki mum olduğunu görüyoruz. Ve bu mumun ise 18.00'daki mum olduğunu görüyoruz. Tabi bu saat diliminde sağ alt köşede Türkiye saat dilimine göre UTC artı 3 olarak da yapabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi saat dilimi 15.00 ve 19.00 olarak gözüküyor. Burada bir günlük der isek de her bir mum bir günü ifade ediyor. Örneğin 22 Şubat günü en yüksek 57.900 dolarlardaymış, 57.470 dolarlardaymış. En düşük ise 46.775 dolarmış. Bunları burada analiz edebiliyoruz. Şimdi burada bir de kıyasla kısmı var. Kıyasla kısmında Bitcoin'i Ethereum ile kıyaslayabiliriz. Gördüğünüz gibi Ethereum grafiği de çizgi olarak karşımıza geldi. Burada Bitcoin'in de Ethereum'la aynı anda yükselip indiğini görebiliyoruz. Bunların hepsini tek tek sizlere anlatacağız. Kıyasla kısmında kıyası kaldırabilirim. Göstergeler kısmında ise önemli indikatörleri ekleyebilirim. Örneğin RSI. Bu şekilde yazarak ve soldaki bu yıldıza tıklayarak bu göstergeyi favoriler kısmına ekleyebiliyorum. Önemli indikatörleri ben buraya ekledim. Gördüğünüz gibi. Tıkladığım zaman indikatörler bu şekilde ekrana geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi. İndikatörleri kapatmak için de burada solda tekrar çarpı butonuna tıklayabiliyoruz. İndikatörler kısmında tüm indikatörleri burada tek tek bulabilirsiniz. Burada önemli tablolar ve analiz yöntemleri var. Bunlara değinmiyorum şu anda. Şablonlar var gördüğünüz gibi. Ve burada alarm ekle kısmı var. Alarmı nereye ekleyeceğinizi burada yapabilirsiniz. Alarm çok önemli. Burada da yeniden oynatma kısmı var. Yeniden oynat kısmı şu an ücretsiz versiyonda sadece bir günlükte mevcut. Burada yeniden oynata tıkladıktan sonra örneğin 8 Ocak gününe tıklıyorum ve o günden sonra burada başlata tıklayarak bize o günden sonra nelerin yaşandığını bize gösteriyor. Şu anda gördüğünüz gibi hızlandırdım. Daha hızlı bir şekilde gidiyor. Bu şekilde grafikleri çok çok gerilere alarak her gün böyle 3-5 grafik izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. En önemli şey tecrübedir. O yüzden grafikleri kesinlikle incelemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi 4 saatlikte bu çalışmayacaktır. Çünkü ücretli versiyon isteyecek.
Burada ben yeniden oynatı kapatıyorum. TradingView'da burada örneğin fiyatı bu şekilde mouse'unuzun ortasındaki kısım ile ileri geri yaparak görebilirsiniz. Şu anda ben ileri yapıyorum ve büyütüyorum. Geri yapıyorum ve küçültüyorum. Sola çekerek sol tarafa gidebilirsiniz. Sağa çekerek sağ tarafa gidebilirsiniz. Eğer çok sola gittiyseniz aşağıya iki defa tıklayınca sizi tekrardan sıfırlayacaktır. Burada grafiği böyle yukarıya aşağıya doğru sündürebilirsiniz. Eğer çok fazla sündürdüyseniz iki defa tıklayarak grafiği normale çevirebilirsiniz. Burada aşağıda mumlar görüyorsunuz. Bunlar aslında volümü belli ediyor. Tabi bu volüm dünya geneli bir volüm değildir. Sadece Coinbase borsasındaki volümü bize belli eder. Yani Coinbase borsasında bugün şu anda ciddi bir volüm artışı olduğunu görüyoruz ve satış odaklı bir volüm. O yüzden bize kırmızı gözüküyor ve volümün giderek düştüğünü görüyoruz. Burada ise volümün yine arttığını görüyoruz. Bu volüm genellikle tüm borsalarda ve tüm göstergelerde vardır. Bu volüm çok önemli. Diğer derslerimizde bu volümden size detaylı bahsedeceğiz. Ben hemen sol köşedeki araç çubuğuna gidiyorum. Bu araç çubuğu, sol köşedeki bu işaret bizim ekranı tutup sağa sola götürmemize yarıyor. Bunu nokta şeklinde de yapabiliriz. Ben ok işareti şeklinde yapabilirim. Ve şu anda artı şeklinde yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir çizim aracı var. Trend çizgisi çekebiliriz. Bunu da favorilere eklemek için burada favorilere ekle butonu var. Yatay çizgiyi favorilere ekliyorum. Ve burada bir dikey çizgi favorilere ekleyelim. Veya ok işareti ışını ekleyelim. Bunları da tek tek kullanırsınız. Gördüğünüz gibi biz bunları ekledikten sonra buraya bir araç çubuğu geldi. Burada biz bunları trend çizgisi olarak kullanabiliriz. Örneğin şurada Bitcoin'de bir trend olduğunu görüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi. Bunu buradan büyütüp küçültebiliyoruz veya buradan rengini değiştirebiliriz. Örneğin kırmızı yapabiliriz. Bu şekilde diğer uzun ışın atabiliriz. Gördüğünüz gibi buraya bir ışın atıyorum destek noktasına. Destek dirençleri de sizlere anlatacağız. Bu şekilde yukarıya doğru bir ışın da atabilirim. Eğer bunu kaldırmak istiyorsam tekrar burada favorilerden kaldırabilirim. Bu şekilde ok çizebilirim. Gördüğünüz gibi burada bir ok çizdim ve bunu yine kalınlaştırıp rengini değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yine bir ışın çizebilirim. Bu araç çubuğu da bu şekilde yarıyor. Ve burada bir dirgen, Fibonacci düzeltmeleri ve diğer destek direnç noktalarını bulmanıza yarayan araçlar var. Burada dirgen Kullanımını yapabiliriz. Örneğin bir trendin döndüğü noktadan en tepeye. Gördüğünüz gibi burada dirgeni kullanabiliriz. Yine tekrar 4 saatlik grafiğe dönersek burada şu şekilde bir dirgen kullanımı yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada bir de ekrana çizim aracı geliyor. Ve şimdi şu anda ekranın çok karıştığını gördünüz. Ekran eğer çok karıştıysa sağa tıklayarak çizimleri kaldır diyebiliriz. Ayrıca eğer beyaz ekran gözünüzü yoruyorsa sağa tıklayarak renk temasını koyuya çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Burada bir çizim aracı görüyorsunuz. Bunu da bu şekilde fırçayı favorilere ekleyebiliriz. Öne çıkanları favorilere ekleyebiliriz. Burada bir trend yön çizgisi çekebiliriz. Örneğin bu şekilde. Bu şekilde sonsuza kadar çekiyoruz. Burada bir önemli nokta çizebiliriz. Ve burada bir metin aracı, yapışkan metinleri görebiliyorsunuz. Burada formasyonları çizebilirsiniz. Örneğin burada omuz baş omuz formasyonu aracı var. Bu aracı şu şekilde bir favorilere ekleyebilirsiniz ve burada artık kolaylıkla gördüğünüz gibi kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Omuz baş omuzu bu şekilde hemen şöyle buraya uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlıca omuz baş omuzu çizebilirsiniz. Veya diğer formasyonları buradan favorileri ekleyerek Elliott dalgalarını kendiniz görebilirsiniz. Veya periyodik zamansal çizgileri buradan analiz edebilirsiniz. Ayrıca burada bir de bu çizimleri bu arada kaldırmak için üzerine tıkladıktan sonra burada kaldır butonu var. Ayarlar kısmından yine ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kaldırıyorum ben. Ve şu anda burada bir mıknatıs var. Mıknatıs aslında sizi şu işe yarıyor. Siz ekranda bu şekilde örneğin buraya bir trend çizgisi çekmek istiyorsunuz. Şuraya bıraktığınızda bakın kendi otomatik trendin aslında o tepesine çekiyor. Örneğin ben şuraya tıklıyorum. Bakın şu üste tıklayacağım. Kendi alta atıyor. Görüyor musunuz? Bak alta attı. Bakın mesela burada şöyle şöyle buraya tıklayayım. Bakın yukarıya çektim. Böyle böyle buraya tıklayayım mesela. Mıknatıs bu işe yarıyor. Bu ise çizim modunda kalıp kalmayacağınızı belirleyen buton. Gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi burada artık çizim butonunda kalmıyorsunuz. Burada da tüm çizimleri göstermeme seçeneği var. Evet, tradingview burada bu şekilde işe yarıyor. Burada hızlıca diğer coinlere de geçebiliriz. Hızlıca diğer coinlerde analizlerinizi yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Örneğin bu noktaya alarm ekleyeceksiniz. Sağa tıklıyorsunuz.
Ve bir alarm ekle seçeneğine tıklıyorsunuz. 1.20'ye alarm ekle diyor. Ve burada uygulamada bildir derseniz mobil uygulamasını yüklediğinizde App Store veya Play Store'dan size alarm atar. O yüzden bu alarmı da kullanmanız gerekiyor. Çünkü tüm coinleri takip edemeyebilirsiniz. Bunlara alarm koyarsınız. Örneğin ben burada şu Litecoin için şu noktanın üstünde bir alarm atarım. Buranın üstündeki kapanışlar kesinlikle bizi buralara getirir. Bunları da size anlatacağım. Bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.